Bayiden çıkar çıkmaz dükkanımıza gelen 2025 model Honda Forza 250 motosikletimize wireless şarjlı titreşim modüllü telefon tutucusu uygulaması yaptık. Motosikletimiz henüz görüldüğü üzere 13.4 kilometrede. 8000 lümen gövdeye entegre sis farı uyguladık. Bu uygulamalar esnasında hiçbir şekilde kablo kesme, sıyırma, delme işlemi olmadan montajını gerçekleştirdik. Selektör yapalım. Ayrıca selektör modunu da aktifleştirdik. Selektör yaptığımız zaman motosikletimizin kendi farıyla birlikte sislerimiz de selektör yapmaktadır. Sis farını kendi butonundan açalım. Sis farımızı açtığımız zaman, selektör yaptığımız zaman selektör yapalım. Motosikletimizin kendi farı selektör yapmaktadır. Arka tarafa da uçak kanadı stop çakar, power led uygulanmıştır. Frene basılı tutalım. Bırakalım. Tekrar basalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. 2025 Forza 250.